Çay oldu mu?
Geliyor ağam, geliyor.
Neydi senin şu kızın babasının adı?
Ekrem.
Gazetede bir ölüm ilanı var. Ama adamın adı başka.
Ad ne ağam?
Davut. Davut Onur.
O adamın babası. Okusana ağam.
Merhum Makbule Onur'un sevgili eşi. Ekrem Onur'un babası. Güher Onur'un kayınpederi. Davut Onur.
O ağam. O işte. Demek moruk öldü. Neden öldü acaba?
Şey, trafik kazası diyor.
Eğer oğlu da öldüyse bizim paralar uçtu ağam.
Ulan akıllı dedik. Gene gerizekalı oldun.
Neden?
Ölse onun da ölüm ilanı olmaz mı?
Doğru. Olurdu. Buraya birlikte gelmişlerdi. Yapışık kardeşler gibi dolaşıyorlardı. O da ölseydi avucumuzu yalardık ağam.
Seninki tutuştu, yanıyor.
İşi zor. Evet, söyle kardeş, dinliyorum. Anlıyorum.
Ağam! Ne olmuş ağam?
Sus ulan. Tamam, sağ ol kardeş, sağ ol.
A- ağam yaşıyor mu?
Şimdilik evet ama durumu kötüymüş.
Yok ya. Ulan. Ulan Ekrem, ulan Ekrem gene bana oyun oynamaya kalkma sakın. Ulan ne talihsiz adamım ben ya. Keşke alsaydım parayı. Kafam.
Bizimki delilendi yine.
Oğlum o kadar vurma kafana. Sonra aman kafa halil olursun.
Peki ağam. Peki.